Vermedin değil mi?
Evet arkadaşlar, Kıbrıs'ın değerli ressamı
O zaman bunun tek nedeni var, o da çok açık. O yaraladı, öyle değil mi?
Pembe Uslu resime çalışmaya başlamıştır.
Binbaşı.
Burada seslenme.
Resmimiz manzara resmi. Kolay çizilen bir resim değil.
Ben mi yapmışım?
Ama ressam olmak için böyle zor tabloları yapmak lazım.
Aman Allah'ım. Paranın elini benden nasıl şüphelenebilirsin?
Evet, Pembe Uslu'yu çekiyorum.
Şüphe değil. Biliyorum.
Gül Uslu.
Evet.
Sen yaptın.
Harika bir dokunuş.
Suçu benim üstüme atmak istiyordun.
Evet.
Ama ne yazık ki planın işe
Güzel bir manzara resmi.
Badem ağaçları.
yaramadı. Beni iyi dinle çünkü bir daha uyarmayacağım.
Badem ağaçlarını yapıyor şu anda.
İlkbahar.
Parodan uzak dur.
İlkbahar.
Ucuz oyunlara kafa yoracağına otur da dua et, anlaşıldı mı?
Evet. Evet.
Bundan böyle benimle en ufak çizik görürsen
Saygıdeğer sanatçımız Pembe Uslu resime dikkatle yapıyor.
sana neler olacağını inan düşünemiyorum bile.
Ama sen büyük bir yemin ettin. O benim param olmayacak dedin.
Evet.
Hala neden sen?
Aynı zamanda karımla arama girmeyecek de demiştim.
Kıbrıs'ın tescilli ressamlarından Pembe Uslu
Bugünden sonra bana bir daha asla zarar vermeyeceksin.
güzel bir dokunuşla badem ağaçlarını bitirmeye çalışıyor. Manzara resmimiz şu anda 3-5 dakika sonra tamamlanacaktır.
Çünkü ben hep burada olacağım. Seni senden ve kötülüklerinden koruyacağım.
Ondan sonra cilası yapılıp sahibine teslim edilecektir.
Çok önemli bir detay, derinlik ve perspektif sağlamak için ön plana çok değerli hocam rahmetli Ali Atakan'ın bir kırmızı dokunuş yeter demişti. Fakat o kırmızı dokunuş yıllar geçtikten sonra perspektiften çıkarak iki yüzeyli bir kağıt ve tuval üzerinde her noktaya konulduğu zaman bile o perspektifin sağlandığını gördük. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun diyorum. Bu da yıllarını vermiş bir sanatçının başarısıdır. Çok teşekkür ederim.
Ne bakıyorsun?
Öptüm seni. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden gönülden tüm sevenlerime sanatımı iletiyorum.
Hemen eşyalarını topla. Buradan ayrılıyoruz. Akşam Almancak'ta varmamız gerek.
Hoşça kalın diyorum.
Orası buradan daha soğuk olur.
Bay bay.
Üstüne kışlık bir şeyler al.
Evet sevgili izleyicilerim, ressamımız Pembe Uslu
Güne döneriz. Hayır. Kurbanlarla konuşuyordum, onlara söyledim.
güzel badem ağaçları sonbahar bir çalışmayı bitirmiş
Hemen eşyalarını topla hadi.
Ama beni oraya götürmek istemediğini söylemişti.
durumdadır. Birazdan cilalama işlemini yapacaktır.
Tamam, gitmeni istemiyorum.
İlkbahar.
Evet, Pembe Uslu'ya, ressam Pembe Uslu'ya çok teşekkür ederiz.
Ama iki gündür en şey istemiyorum, anladın mı?
Sevgiler, saygılar sunuyoruz.
Seni göze alamam.
Bay bay. Çok